Evet arkadaşlar, çorbamız oldu. Çok güzel kıvamlı bir çorba oldu. Bakınız. Of, mis gibi çorba. Eşkembe çorbamızı yaptım. Kıvamı da mükemmel dediğim gibi. Bakınız. Bol sirkeli, sarımsaklı. Evet. Saat gecenin onu. <laughs> Ben eşkembe pişirmekteyim. Dondurucuda vardı eşkembemiz. Bu kurbanlığımızın eşkembesi. Efendim ee, şimdi ne yapacağız? Şimdi ee, <clears throat> burada eşkembemiz e, kaynaya kaynar kanı efendim aç hava açar şurada hava alalım değil mi? Ee, kolay eşkembenin tarifi. Eşkembemizi temizlenmiş ya da haşlanmış eşkembenizi alın. Ya da siz haşlayın. Ee, sonra cuma şey olur. Ee, haşlarsanız mis gibi ee, pişirirsiniz. İçine yoğurtlu sos, efendim sirke, sarımsak, e, terbiyesi için yumurtanın e, sarısına tavsiye ama ben yumurtanın sarısını atmıyorum, anam sevmeye. Hakan Çelebi eşkembe çorbası yaparsa. <laughs> Bakay nerede olacak? Eşkembe çorbasını benden. Benden deney bakay. Şimdi eşkembem kaynaya. Eşkembem kaynarken unumu kavurup da yapmak daha güzel. Unumuzu kavuracağız da ne de kavuracağız? Eşkembemiz kaynadı. Oo. Yağımızı burada eritelim. Şimdi yapalım bakalım. Bu güzel oluyor yani. Bu değişik böyle güzel, kolay, pratik oluyor. Bakalım neyle olacak az sonra. Samsağı temizliyoruz. Samsak. Unum da var yanımda. Yoğurdum da var.
Güzel yapalım. Kolay işkembe çorbası nasıl olur? Eşkembemiz pişti. Düşündüm düşündüm de akşam. Yattım kalktım. Evde eşkembe var. En azından bir eşkembe çorbası yapalım da. Anam ısıcakta yinmiyor dedim de ısıcakta ısıcak. Ben bir de tereyağı yapıyorum buna. Of. Mis gibi. Mis gibi tereyağı. Bol samsaklı. Güzel gele eşkembe çorbası. Eee ne yapacağız siz dostlar? Biz de böyle yapalım bakay. Eşkembe çorbasını yiyelim, içelim. Şifa niyetine. Üç baş samsak temizliyorum. Bol ekşili samsak olsun içinde. Bir ataş bastı, bir ataş bastı. Evler ısıcaklar. İnşallah hayırlı yağmurlar oldu. Yani gerçekten hava şeyli. Yağ kaynaya. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi un attım. Şimdi bu un e, içinde kavrulacak arkadaşlar. Unumuzu kavurduk. Yani siz söyle, e, unun kokusu olmasın. Un kokulu olmasın yani anlayacağız. Bir de bunu soğuk suyunu açacağız siz. Isıcak oldu mu olma. Hı. Hı. Ne yapalım? Şimdi unumuzu kokusu gideceği kadar kavuracağız. Sonra soğuk suyunu açacağız. Sıcak suyunu açarsanız olmaz.
Böyle. <laughs> Ne yapalım? Gecenin bir vakti canımız çekerse yaparız elbet. Ya. İşte yapacak bir şeyimiz yok. Bismillahirrahmanirrahim. Açıyoruz şimdi. Geldim. Süzdüm. İçine de iki kaşık yoğurt dökeceğim. iki üç kaşık. Ben bunu soğuk sudan ezdim. İçine yoğurt atalım. Sıcak değil ha, soğuttum. Yoğurdunu atalım içine. Of. Ekşili ekşili olsun yoğurt. Bayağı bir attık. Terbiyesi. Yumurtanın sarısını atabilirsiniz içine. Bunda iyi olur ama ama işte ee, bizim anamız bizim yeme ya. Unu kavurup da attım içine. Tencerede kavurup içine suyuna atardım da uğraşım o da e, onu vaktim olmadığı için şey yapamadım. Gecenin bu vakti canımız şey bak yatsı ezanı okunuyor şu an. Zonguldak'ta. Ona geldi saat. Böyle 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 yapacağız. Eşkembe çorbası. Kolay eşkembe çorbası. Yalancı değil ha, kolay. Kolay işkembe çorbası bu. Herkes evinde yapabilir. Kaynaya, kaynayan e, suyumuz içine çalıyoruz. Oh. Çok güzel oldu.
Oh. Mis gibi oldu. Mis gibi. Mis gibi oldu. İçine çaldım. Ben etrafında döktüm şöyle. Anam beni yer. Anam düğüne kaçtı gene. Benim bir huyum var. Yapakan batırıyorum. Benim de bir huyum var işte öyle. Heh. Oo. Yoğurtlu gelen, ekşili yoğurtlu oldu bu. Bunu yoğurtlu yaptım ben bilginize. Yoğurtlu gelen oldu. Kimisi yoğurt atmaz. Ben yoğurt attım bu sefer. Tabii yoğurt atmadan da yapıyoruz. Kimisi yumurta ata, ben atmıyorum terbiyesine. Aslında terbiyesine yoğurt yumurta atsanız tutar. İşte böyle. Tar şey, işkembe çorbası. Koyu usulü, ev lokanta usulü, her neyse. Yere düştüm sarımsak. Ee, hangini yapıyorsanız ikisi de aynı yere çıkıyor. Hepsi de aynı oluyor. Yağını da attım içine, güzel oldu tereyağı. Heh. Bakınız. Samsağımızı doğradım. Üç baş samsak. Bol samsaklı. Ben sirkesini mirkesini içine atıvereceğim. Yerken uğraşmayacağız. Çık, çık, çıkınca içine boşaltıvereceğim arkadaşlar sirkeyi. Samsayla. Güzel oluyor öyle. Tamam. Bayağı çıktı ha. Bayağı çıktı. Ee, şey nerede? Hı. Samsağımızı içine tuz atacağız. Daha kolay dövülüyor.
E bunun dü dübe nerede acaba? Oo. Kıvamı da güzel. Ben size göstereceğim arkadaşlar. Yakından göstereceğim rengini. Güzel oldu. İçine vay aslında şu biberi atacağız yeme. Bu biber içine olmaya acılı karabiber atarsınız. Buna acı biber yakışmaya da karabiber yakışıyor ya ama bazı olsa atarım ben bunu da. Neyse. Dübek bulama şeyi. Şeyini bulamadım. Allah Allah, ne yaptı bu kız? Gezmeye gitmiş, gezmeye gitmiş bizim şeyimiz. Ben bunu nasıl döveceğim? İyi dövülüyor. <laughs> Ben gibi bulamazsanız böyle kaşığıyla dövür. Dibek var, dibek sopası yok. Bizde akıl bitmez. Zonguldaklı haklı. Şimdi abamla abimle. Şimdi <laughs> kızlarla belki abam izle, abalarım izle, abilerim gene Hakan derler. <laughs> Tam üstüne bastı değil mi? Öyle lava şimdi. Tam üstüne bastı lava. <laughs> Kafamı şu tak tak diye lava şimdi. <laughs> Duyuyorum ben, duyuyorum. O konuşlarınızı duyuyorum ben. Yahu ben bunu niçin dövemedim ya? Abu fokur fokur kaynıyor. Çok kaynamasın. Evet. Çok kaynamasın. Evet. Burası sarımsak özlesin diyor. Özleşince iyi olur. İşte sirkede girince of. Hı. Dövdüm valla. Hmm. Sirke. Amanın sirke. Sirkemiz. Ah, sirkeyi de attım içine. Evet. Şöyle karıştıralım. Hmm.
Sirkemizi de karıştırdık. Efendim. Çorbamızı da yaptık. Of. Çok güzel. Azıcık da sıvı yağ damdırın üzerine ya. Of. Bu yağı üzerine çıkmasını çok beğeniyorum. Çorbanın üzerinde böyle şey, eşkembenin üzerinde yağı seviyorum. Kalpleri, damarları tıka emme. Yarın Allah kerim. <laughs> Of of of, mis gibi mis gibi. Güzel oldu. Biraz özleşsin. Ee, hadi bakalım. Kısa bir eşkembe tarifi size. Haşlamış olduğum eşkembeyi sıcak suyundan haşladım. Kaynayınca içine e, terbiyesini attım. Terbiyesine neler attım? Efendim terbiyesine e, terbiyesine un göz kararı attım. Efendim un e, unu kavurdum tereyağına. Sonra soğuk suydan açtım. İçine döktüm. Yoğurt da attım içine. Siz isterseniz yumurtanın sarısını da atabilirsiniz. Onu çırpın. Kaynayan şey eşkembenin içine atın. İçine sıcak su da koyuyor ama ben koymadım. Sıkıntı olmaz. Çünkü hemen karıştırdım. Ee, o orada kaynarken kendini alınca, göbek atınca e, içine çıkar, çıkarken çıkınca samsakla yaptığım sirkeyi içine atın. Tereyağı içinde zaten var. Kendi arzuya kalmış, içine atayın, atacağız atayın. Başka bir şeyden girmez eşkembe çorbasına. O kadar yani bu. Şimdi bu biraz kaynasın. Ondan sonra servisi koyacağız. Kısa bir eşkembe tarifi. Evet arkadaşlar. Çorbamız kaynaya. Artık bu tamam. Yeter bu da kaynaması. Çok kaynamasın fazla. Efendim içine sirkesini atalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakayım. Bereket içinde olsun. Şimdi ben bu sirkeyi içine attım ve altını kapattım. Siz de yerken de servise aynı şekilde e, samsayız yanınızda olu yaparsınız. Ben böyle yaptım. Böyle oldu. <laughs> Herkesi arzu ister farklı tabi. Sizler de istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Yani benim elimden bu geldi. Ee, inşallah sizlerin de e, güzel tariflere çıkmasını e, diliyorum.
Benim böyle oldu. Şimdi yerken size göstereyim bakın. Neyle çorba olmuş. Evet arkadaşlar, çorbamız oldu. Çok güzel kıvamlı bir çorba oldu. Bakınız. Of, mis gibi çorba. İşkembe çorbamızı yaptım. Kıvamı da mükemmel dediğim gibi. Bakınız. Bol sirkeli, sarımsaklı e, çorbamızı yaptım. Yanında karpuz kestim götürdüm tabağının altında. Hadi bana afiyet olsun. Of of. Buyurun dostlar. Gecenin onunda. <laughs> Bakalım kesip göreceğiz. Göreceğiz de bizim kocaman bıçakla gezmeye gitmişler herhalde. Bizim koca bıçakla gezmeye gitmişler. Bizim arada bıçaklarımız gezmeye giderler böyle. Vallahi. Hata yıkanmamışlar. Ben de yıkayıp da şey yapayım da. Şimdi şimdi ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar karpuzumuzu keselim. Bismillahirrahmanirrahim. Kara karpuz, ak karpuz. Söyle bakalım. Acaba bu iş nasıl çıkacak? Oo. Çataradı vallahi. Oo, mis gibi olmuş bu. Gördünüz mü? Güzel olmuş gene güzel. Göbeğini iyi göbeğini. Bismillahirrahmanirrahim. Olmuş karpuzumuz. Kabuğu bu incecik. <laughs> Buyurun bakayım karpuz yeme. Allah ne verdiyse. Bol beğeni, bol yorum, bol izlenme olsun inşallah. Sizlerle birlikte daha da büyüyelim. Yüz binlere geçelim inşallah.